Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum ülkemizin en çok satan modeli Fiat Egea ve Fiat Egea'nın geleceği. Bilmeyenleriniz için Fiat grubunun bağlı olduğu F C A ve Peugeot Citroen grubunun bağlı olduğu P S A grupları birleşip Stellantis firmasını kurdular. Bu da tüm markaların gelecek planlarını kökten değiştirmiş oldu. Geriye dönüp baktığımızda C segmenti Fiat ürünlerinde Tipo Tempra sonrasında gördüğümüz ürün Bravo Brava serisiydi. Daha sonra da Stilo serisini gördük ki köşeli yapısıyla aslında oldukça şık bir üründü. Daha sonra isimlendirmede geri gidildi. Yenilenen modelin ismi Bravo oldu ve son olarak da ülkemizde Egea diye satılsa da yine Tipo adıyla C segmentindeki ürün satışa çıkmış oldu. Bu isim sıralamasından da anlayacağınız gibi yukarı doğru çıkıp tekrar geriye dönüp başa dönen isimle beraber iki bin yirmi üç yılı itibariyle Egea içinde nokta konmuş olacak. Özellikle uygun fiyat ve cross modeli gibi alternatifleri sunan Egea ülkemizde oldukça beğenilen bir model ama maalesef P S A ve F C A'nın birleşiminden oluşan Stellantis'in yeni planlarıyla beraber artık C segmentindeki yapı Peugeot üç yüz sekiz ve Opel Astra'daki gibi E M P iki mimarisi üzerinde üretilecek bir modele yerini bırakacak. C segmentinde daha rekabetçi olması beklenen bu ürün haliyle kardeşleri Peugeot üç yüz sekiz ve Opel Astra gibi fiyat anlamında da kendini yukarı taşımış olacak. Yani gerçekten C segmenti standartlarında ve C segmenti rekabetinde bulunacak bir araç olarak karşımıza çıkacak. Fiat'tan alışık olduğumuz gibi yine isim değişikliğiyle karşımıza çıkacak ve Egea ismi de zaten Türkiye'ye özel olan bu isim de noktaya konmuş olacaktır. Stellantis kardeşlerden Peugeot üç yüz sekiz ve Opel Astra'nın iddialı tasarımıyla beraber Fiat da C segmentinde iddialı bir ürün oluşturacaktır. Ama tabii ki Egea gibi uygun fiyatta bir ürün olmayacağı aşikar. B segmentinde ise bir sedan planlaması olduğu duyumlarını alıyoruz. Bunu da zaman içerisinde netleştikçe sizlerle paylaşırız. Evet, Egea iki bin yirmi üçte noktayı koyuyor. Bu anlamda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.